Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar, ShowTürk Davetsiz Misafir izleyicileri, İstanbul'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucuları bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Erdinç Silan, Rize doğumluyum. iki bin on yedi yılında ARTREM Group olarak kurulduk. Bu şekilde hizmet, iç mimar olarak hizmet yapmaktayız.
İç mimarımız olarak sizler burada hizmet vermektesiniz.
Evet, doğrudur.
Peki ortağımız Esat Bey'i de tanımak istiyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ee, Esat Başol, Zonguldak doğumluyum. Ee, ARTREM grubunda e, aynı anda da finans müdürüyüm. Teşekkür ederim.
Şahane, iki ortak olarak burada hizmet veriyoruz.
Evet.
Peki bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz?
Bünyemizde mobilya ve iç mimari ve son bir buçuk yılda da müteahhitliği ekledik. Kendi projelerimizi yapmaktayız. Yani kendi yaptığımız e, villa projelerimizde iç mimar hizmetimizi ve mobilya hizmetimizi katmaktayız. Bu yüzden grup olarak oluşum sağladık. Hı hı. Güvenin yanında asıl amacımız e, yapılan yaptığımız bizim projelerimizde insanların kapıdan içeri girdikten sonra E, güvenlikleri olsun, yaşadıkları, e, uyudukları, mutfakta kullandıkları aksesuarlarına kadar bunların en iyilerini, en akıllılarını tercih edip e, hedefimiz bunları müşteriye daha iyi sunabilmek.
Hem Türkiye hem de Avrupa'da e, projelerimiz devam etmekte ama neden Avrupa?
Aslında Avrupa'mızın Avrupa'ya açılmamızın en büyük sırlarından bir tanesi ortaklarımızdan Musa İbrahimoğlu Viyana'da hizmet vermekte. Sayısız projelere imza attılar.
E, ayrıca e, ülke ekonomimize de e, katkıda bulunmak, e, bu sayede e, döviz ticareti yapmış oluyoruz ülkemize, döviz kazandırmış oluyoruz.
Güzel bir başarı söz konusu. Peki neler planlıyoruz? İleri yönelik hedeflerimizde, özellikle plan projelerde neler var?
E, şu şekilde dediğimiz gibi Erdinç Bey'in de söylediği gibi e, öncelikle insanların e, hayatı ve e, bilhassa rahatlık yaşaması açısından gerektirdiği hususlar vardır. Biz müteahhitliği yaparken arkamıza baktığımızda, e, oradan ayrıldığımızda insanların daha rahat yaşayacağı bir alan e, inşa ediyoruz. Yani en azından buradan yirmi yıl sonra da gittiğimizde kafamızın tamamen rahat olacağı bir yapılar inşa ediyoruz.
Yani bizi ticari olarak evet amacımız ticari yapmak ama burada tamamıyla yaptığımız her projenin arkasında olduğumuz için e, hedefimiz önce şu soruyu soruyoruz kendimize. Biz burada yaptığımız projeleri kendimiz yaşar mıyız? Ailemizi sokar mıyız? Biz bunun sorusunun cevabını aldıktan sonra projelerimizi bu denli bu şekilde yapıyoruz, ilerletiyoruz.
Kesinlikle yapmış olduğumuz projeler şu an ekran başında.
Evet.
Şahane işler çıkarıyoruz aslında.
Teşekkür ederiz.
Peki sizce başarınızın sırrı nedir?
Bence başarının sırrı tamamen titizlik, güven. Hı hı. Ee, özellikle şu anki piyasada e, güven oluşturmak, güven sağlamak.
E, şu anki hususlar bunlar ve iyi çalışmak açıkçası bu.
Son olarak buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz?
Seyircilerime iletmek istediğim son mesaj olarak şu olacak. Bir yapı alırken lütfen onun ilk başladığı andan, topraktan son haline kadar bütün donatılarını, geçmişini, hatta abartı olmayacak projesini inceleyerek yatırımlarını bu şekilde yapsınlar. Sonrası üzücü olmasın.
Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim diyoruz. ARTREM Group.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Geldiğiniz ayağınıza sağlık.
Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir işletmemizden seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.